Tartarsın eline göre olmuş mudur olmamış mıdır?
Büyük Bursaspor camiasının bayramını kutluyorum. Bugün güzel bir gün. Bayramımız, Kurban Bayramımız. Gördüğünüz gibi arkadaşlarımız burada. Beraber camiamızın birlik ve bütünlüğünü tüm Türkiye'ye sergiliyoruz. İlk defa 1963 yılından beri ilk defa böyle bir organizasyon oldu Bursaspor'da. Artık böyle sosyal faaliyetler devam edecek inşallah. Vallahi çok mutluyuz, gururluyuz. Gördüğünüz gibi hep beraber el elden üstündür mantığıyla yardımlaşıyoruz. Buradan da etlerimizi kişilere dağıtacağız inşallah. Günü bitireceğiz. Her anlamda Ramazan bayramında da Kurban bayramında da onların dışında bizim burs vereceğimiz öğrencilerimiz olacak. Yine normal sağlık sisteminde işte yani hasta olan arkadaşlarımıza onlara da yardım edeceğiz. Her anlamda Bursaspor sosyal bir kulüp olacak.
Bu bizim ilk sosyal sorumluluk projemizde. İnşallah devamı gelecek. Başkanımızdan Allah razı olsun. Başımızdan eksik etmesin diyorum. Bütün Bursa'mızın bayramı kutlu olsun. Hayırlara vesile olur inşallah. Sonu şampiyonluk olur inşallah.
Öncelikli olarak zaten bunlar şöyle Bursaspor'un geleneğinde olan şeyler. Bu konuda önce olan Emin Başkanımıza, Hayrettin Başkanımıza, Rami Bey'e, herkese sonsuz teşekkür ediyoruz. Zaten camia böyle konularda çok hassas, duygusal bir taraftar topluluğuyuz biz. Görüyorsunuz insanlar ailesini, evini bırakıp buradaki sosyal projeye destek olmak için buraya geldi. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bu hayırların sonu sezon sonu şampiyonlukla biter diyorum.
Bursaspor taraftarının her zaman yaptığı bir şey, ilk defa değil. Dünden bugüne kurulduğumuz günden beri gerek sosyal projeler gerek yardımsal projeler her daim yani kendini ön planda tutmuş, hiçbir zaman da etiketini yapmamış bir taraftar grubudur Bursaspor taraftarı. Yani biz bugün de buradayız, yarın da buradayız. Her zaman sosyal projelerde gündemde olmaya devam edeceğiz.
Bugün çok güzel bir gün, bayramın birinci günü. Gelen herkesten Allah razı olsun. Güzel bir proje oldu, güzel bir düşünce oldu. Güzel, inşallah daha nicelerine birlikte görüşmek üzere diyorum ben.